Dizi part bir. Of, ne oluyor ya sabahın köründe, bu ses ne? Daha saat kaç ki? Of. Ne bu alarm ya bu saatte? Oha, bugün okulun ilk günü. Şaka mı? Ve saat dokuz. Bir saat var okulların başlamasına. Dersin başlamasına. Of, ben daha yüzüme maske falan da yapacağım. Zaten maske on beş dakika. Herhalde yetişir yani. Herhalde. Maske olarak aloe veralı maske yapacağım. İlk başta sonunda. Tamam. İnşallah Luna uyanmıştır. Zaten saat dokuz. Onun hazırlanması bayağı uzun sürüyor. Direkt gidip onun yanına yani gitmem lazım. Uyanmadıysa da hiç onu bekleyemem. Çok kötü kokuyor bu aloe veralı maske. İnşallah kalkmışsındır Luna. Luna? Kalkmadın mı gerçekten? Şaka gibisin. Ne oluyor ya sabahın köründe? Bir gitsenize. Allah'ım daha saat kaç ki? Luna bugün okulun ilk günü. Ne? N- Şaka yapıyorsun değil mi? Yani bir Nisan falan herhalde. Okullar ne zaman başladı? Şaka yapma lütfen. Ben uyumaya gidiyorum. Hadi bay. Luna şaka yapmıyorum. Bugün okulların ilk günü. sekiz Eylül. Abla şaka yapıyorsun değil mi? Saat kaç? Saat dokuz Luna. Ee, ben daha duş alacağım. Ben o zaman seni beklemeden giderim, söyleyeyim. Zaten saat bir saat var daha hazırlanmama. Hadi görüşürüz. Abla ben nasıl duş alacağım? Almazsın, bir şey olmaz. Of, ne ara tatil bitti ya. Bakayım. Gerçekten de sekiz Eylül. Of, konuşamıyorum bile. Algım bile açılmadı daha. Of. Hiç seni bekleyemem valla. Bundan vallahi hiç on beş dakika falan bekletemeyeceğim. Daha kıyafetim, makyajım falan var. Hiç bekletemem vallahi. Direkt çıkaracağım vallahi suratımdan. Cildim şaka mı? Çok güzel.
Biraz daha beklesem herhalde baby face falan olurum. Okulun ilk günü çok güzel gideceğim. Okulun ilk günü dedim ama yani. Ee, sınıf arkadaşlarım aynı. Neyse. Şimdi tam olarak en önemli şeydeyim. Tabii ki de kıyafet. Kıyafetimi daha seçmedim bile. Üstüme kesin olarak okul formamı giymem lazım. Hava birazcık esiyor. Yani normal olarak. Altıma etek giymek istiyorum. Şu kombin nasıl? Tam istediğim bir parça. Bunu hemen giymek istiyorum şu anda. Şunu şöyle bir ayırayım. Tokam bu olacak. İlk günden çanta giymeyi düşün, yani takmayı düşünmüyorum. Belki küçük bir çanta alırım ama sanmıyorum fazla. Kombin faslını atlattım. İlk başta makyaj yapacağım, sonra üstümü giyineceğim. Çok güzel oldu suratım, hiç makyaj yapmama gerek yok da yapayım birazcık. İlk başta güneş kremiyle başlayalım. Şunu şöyle. Tamam, sürdüm. Saçlarımı tarayalım. Ruj süreceğim. Allık süreceğim bir de. Allık olarak da parıltılı allığı seçtim. Parıltılı olanını. Batıralım. Pıt pıt pıt. Şöyle. Bir tık fazla oldu. Sadece çok azıcık bir fazlalık oldu ama yani bir şey olmaz. Bir şey olmaz. Elimin ayarı yok demek ki. Yapacak bir şey yok. Şimdi sadece kombin kaldı. Hemen giyinip çıkmam gerekiyor. İnşallah Luna da hazırdır. Şimdi bu ay tokamı takalım. Bir de kıyafet. Bunu yıkamaya atacağım. Ve hazırım. Ee, gözlüğümü alacağım. Gözlüğüm. Bir de telefonum. Tamam, hazırım. Allah'ım inşallah Luna hazırdır ya. İnşallah hazırsındır be kızım. Son olarak bir parfüm sıkacağım, o kadar. Bunu seçeceğim. Saçım zaten çok güzel. Saçımı çok beğendim. Çıkabilirim. Haydi bismillah giriyorum. Abla ödüm patlattı. Niye hemen giriyorsun ya? Kapıyı çalar insan. Giyinmişsin, bravo. Duş alamadım tabii senin sayende. Benim sayemde mi? Okulları saat onda yapan ben miyim tatlım? Of tamam, hadi çıkalım. Hadi gel.
Hadi hızlı çıkalım artık. Çok geç kaldık. on beş dakika kalmış zaten dersin başlamasına. Hadi koş. Anahtar aldın değil mi? Aldım aldım. Cebimde. Hadi çıkalım. Bunlar çıkarlar. Gerili kalanı dizi Part ikide görüşürüz.